Cinayet işleyenlere artık hapis yok diye bir haber görürsek şaşırmayacak kıvama geldik. Neden mi? İlk Cezve'den başlayalım. Cezve altı yaşında sahipli bir kediydi. Binaya boya yapmaya gelen Burak Alan, Cezve'yi seveceğim diye kandırıp kucağına aldıktan sonra yerden yere vurarak öldürdü. Annesi de dışarıdakiler yargılanmıyor da oğlum kedi öldürdü diye mi yargılanıyor diyerek oğlunu savundu. Hatırlar mısınız? Aylar önce Eros isminde bir kedi canice öldürülmüştü. Katiline ise hiçbir ceza verilmedi. Eros'un katili içeride olsaydı bugün Cezve bizimle birlikte olurdu. Sosyal medyada konuşulanlar şunlardı. Hayvana şiddete hapis cezası verilmemesi hayvan katillerini cesaretlendiriyor. Değerlendirme raporuna göre medyaya yansıyanlarla sınırlı olmak üzere günde ortalama on yirmi arası hayvana şiddet vakası rapor ediliyor. Onlar seslerini duyuramıyorlar. Ancak bizim gibi konuşamadıkları için değil, biz duymak istemediğimiz için. Sence de artık bu sessizliğe dur demenin zamanı gelmedi mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.